Siyasetten hiç anlamam. O yüzden başka bir şeyden bahsedeceğim. Bir ortamdan sıkıldığında, bütün böyle etrafındaki her şeyden sıkıldığında, sadece bu ortam veya arkadaş çevresi olmak zorunda değil, her şey olabilir. Ee, bir anda sıkıldığında kendi alanını nasıl buluyorsun? Yani mesela ben çocukken geliştirdiğim bir teknik vardı. O da kendimi dilim gibi hissediyordum. Düşünüyorum, diyorum ki ben evet şu an bir dilimim, dili, dilimim. <laughs> Ben şu an bir dilim. Ağzımdaki dil yani. Ve her tarafım kapalı, gayet nemli. Bir de ortam da gayet sıcak. Gayet sıcak ve nemli bir ortam. Galiba benim çocukluğumu birazcık elden geçirmem gerekiyor ama olsun. Ortam gayet okey. Her şey süper, yerinde gidiyor ve burada çok daha rahat hissediyorum diyorum kendimi. Çünkü kapalı bir alan ve onun orada olması gerekiyor baktığında. O yüzden bazı durumlarda kaçış noktası olarak kendimi dil gibi hissedebiliyorum. Kendi dilim olmasını daha çok tercih ediyorum. Başkasının dili gibi hissetsem çok o duruma alışkın olamam büyük ihtimalle. Yani deyim anlamında da iyi bir şey değil. Başkasının ağzının içine bakmak, başkasının ağzının içinde olmak. Sonuçta o kaçış noktası olarak kapalı bir ve orada olması gereken bir alanı kullanıyordum. Şu an düşündüğümde büyük bir kaçış noktam yok. Büyük bir ortamdan sıkıldığımda ne yapayım, şey yapayım diye düşünmüyorum. Ortamdan sıkıldıysam sıkılıyorum yani. Ama çocukken çok daha fazla bunu geliştiremiyorsun. Karşı tarafın direkt olarak bunu aktaramıyorsun. Yani nasıl aktarabilirim ki ben bunu sana? Daha çocuğum ve kırmak nedir? Ee, insanlara zarar vermek nedir? Biliyorum. Nasıl yapılacağını bilmiyorum. Yani bana yapılan şeyi sadece bende işe yarıyormuş gibi hissediyorum. Ben aynılarını başkasına yaptığımda oha bu böyle bir güç mü varmış nasıl yani falan gibi e, olmuyordum. Bana mesela ben başka birine e, bullylediğim zaman, bullylemeye çalıştığım zaman işe yaramayacakmış. O, asla onun üzerinde gerçekleşmeyecekmiş gibi hissediyorsun ama öyle olmuyor. Sana yapılan aynısını yaptığın zaman e, gayet yavaş yavaş gelişiyor durum. Sen de karşı tarafa yapabiliyorsun ki bullyliğin en e, karşılık vermemek baktığında. Yani onu keyifli o tadı vermemek ona. Ee, ne mesela şurada bullylikten anlaşamam. Sen salaksın <laughs> tamam mı? Bu böyle böyle bir bullylik. Bu kadar naifim ben hani. Sen salaksın deyince sen ona ha, aynen sen de çok salaksın, annen salak gibi şeyler demek <laughs> yerine <clears throat> o tarz şeyler demek, yani misilleme yapmak yerine, çünkü misilleme yaptığın zaman şey olacak. Hey e, dostum ne yapıyorsun? Yani ben sadece sana şaka yaptım gibi bir durumla karşılaştığın zaman bu sefer daha kötü de gidecek durum. Onun yerine tamam bekleyeceksin <laughs> diye ya gülebilirsin ya da hiç cevap vermeyebilirsin. Ama sen de onun savunmasız anında olsun senin annen salaktı dostum <laughs> dersen çok kötü örnekler. İyi ki tekrar çocukluğuma geri dönmüyorum. Yoksa yine bullylenirdim. Allah'tan büyüdük. Allah'tan büyüdük. Gerçekten. Çok sıkıntılı durumlar yaşayabilirdik yani. Ama sen salaksın dediğinde, hayda annen salak dediğinde evet çocuğu tam savunmasız anında yakalamış oluyorsun ve süper bir şekilde bütün iplerin eline alıyorsun. Gayet güzel bir şey. Yani keyifli. Neden keyifli olmasın ki? <laughs> <laughs> Neden, sonra neden keyifli olmasın? Bütün çocukluğun geçiyor değil mi gözünün önünden? Evet, bunlar bana yapıldı. Olsun be, ne olacak? Bu yani çocuklar acımasızdır ve bu kötü bir şey değil. Bu ya, ya, hayatta kalmanın verdiği bir şey aslında. Çocukken e, tabii ki de eğitim, tabii ki de bir şey ama baktığında o o eski ata kısımlarından kalan hayatta kalma içgüdüsünün verdiği bir şey. O alanını korumanın verdiği bir şey. En yukarıdaki kişi olmak için yaptığın bir savaş aslında orası ve diğer çocuklar bazılarından daha üstün olduğu için bunu çok daha acımasız bir şekilde yapabiliyorlar. Büyüdüğün zaman bu üstünlük kavramı e, mesela gerçekten de vücut olarak veya işte zeka olarak tam olarak işlemiyor. Çünkü başka etken maddeler de giriyor işin içerisine. Para giriyor, ün giriyor, ailenin şöhreti giriyor, aile giriyor, çevre giriyor. Yani daha farklı dışarıdaki e, maddeler de girdiği için tam o eski artık kültüründen gelen, eski artık e, epigeninden gelen, nereden gelirse gelsin e, onlar işe yaramamaya başlıyor. Bu tabii her şeyde de geçerli oluyor. Büyüyünce o küçükken yaşadığın o saf ve temiz duyguları tamam ne kadar e, kötülük yap, kötülük de o kadar saf ve temiz aslında küçükken yaptığın. Gerçekten kötülük <laughs> yapmak için yapıyorsun orada. Gerçekten alanını işgal etmek için yapıyorsun sen orada ama büyüyünce daha komplike oluyor her şey. Asla tam olarak birisi gerçekten kötü olmuş olmuyor. Elbet onun da bir motivasyonu olmuş oluyor. Evet, küçük bir çocuğun alanını işgal etme gibi motivasyonu vardı ama o baktığında direkt hedefliydi. Bunun motivasyonu daha komplike, daha zor, daha girift. Thanos'un örneği gibi çok güzel bir örnek. Bütün dünyanın yarısını, bütün evrenin yarısını yok etmek istiyorum ve insanlık daha uzun süre yaşasın. Hayır aga, bu kadar gücün varsa evrenin <laughs> kaynaklarını iki katına çıkar. Aynı matematik, aynı oran, aynı orantı. E, ama hiçbir zaman durmayacak insanlar. Hiçbir zaman durmayacak. İki katına çıkardığın zaman da daha hızlı bir şekilde büyümeye başlayacaklar. Çünkü e, logaritmik bir şekilde artacak ya onun boyutu da. O yüzden yarıya indirdin yine logaritmik bir şekilde. Yani yine aynı bantın, aynı bokun laciverdi olacak ama olsun. İki katına çıkardığın zaman film olması birazcık daha kötü, garip olurdu yani veya çizgi romanı dönmesi olayın. İşte hani büyüyünce daha da zorlaşıyor ama küçükken dünyanın yarısını yok etmek istiyorsan sadece dünyanın yarısının senin olmasını istediğin için yok etmek istiyorsun. Çünkü senin hakkın, çünkü senin oyuncağın orası. E, aşk da aynen bu şekilde. Tabii bunu tanımlamak, bunu nasıl tanımlayacağın, aşkı sadece kişi bazlı olarak mı tanımlıyorsun yoksa bunu tutku diyerek bir cihaza, bir eşyaya, bir soyut bir kavrama, e, işe, güce, müziğe, yani, yani her şeyde yorabilirsin ama kişi bazlı bakalım biz çocuk olduğumuz için şu an daha o kavramlar çok geliştirmedik kendimizde. Bakıyorsun biliyorsun ki aa bunu istiyorum. Yani bu benim olacak. Bu benim olmalı. Niye? Çünkü o benim <laughs> olmalı. Bu kadar. Motivasyonum, tek motivasyonum bu. Onun benim olmasını isteme motivasyonum var. Ama büyüdüğünde o kadar da e, Tam olarak olmuyor. Bu benim olmalı. Kim, ne, ne? O bir mal mı? Nasıl senin olabilir o? Nasıl konuşabilirsin? Böyle bir kadın veya erkek veya artık e, tank veya atak helikopteri, bilmiyorum şu anki yüzyılda ne söylersem söyleyeyim birazcık daha karmaşık olacak ama sonuçta iki tane cinsiyet vardır. Geri kalan her şey senin o cinsiyetin üzerine yorumladığın veya hissettiğin kavramlardır ama biyolojik olarak iki tane cinsiyetin vardır. Teşekkürler, teşekkürler. Ee, ama çocukken de sen üzerine yorumladığın bir şey yok. İki tane cinsiyet var yani. Tamam, e, ya kendimi erkek gibi hissediyorum. Mesela çocukken de tabii ki de bunlar olabilir. Şu an çok ince sularda yüzüyorum. E, ince çizgilerde gidiyorum veya dubalara kadar benimle yüzmek ister misin bilmiyorum ama bence hiç gerek yok. O yüzden şuradan güzel bir U dönüşle aşkın ne kadar daha basit olduğuna geçmek istiyorum çocukken ki sanki bunu deneyimlemişim gibi konuşuyorum ama yok yani tabii ki de çocukluk aşkı herkesin vardır. Benim de vardı. Uzun bir süre devam etmişti. Oh diyorum, bu benim hayatıma. Niye? Çünkü bilmiyorum ki yani mesela biri bana sorsa neden seviyorsun bunu veya niye bu böyle kendini bir zorunlulukta hissediyorsun? Vallahi bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum ya. Sanki bu bana yapılması gereken bir görevmiş gibi geliyordu ve bu yüzden uzun bir süre devam ettirdim bunu. Aa, ben buna aşığım falan dedim ama emin değilim. Şimdi mesela sorsalar bana hiç aşık oldun mu hayatında? Aynen bu kadar süre bir sessizlik olacak. Çünkü bilmiyorum ki, eğer aşık olsaydım evet derdim. Çok sevdim mi bilmem, evet derdim. Yani e, aşık olmadığım için de hayır da diyebilirim. Hiçbir fikrim yok. Önemli olan sen bana <laughs> aşık olacak mısın? Hayır hayır. Kesinlikle böyle bir insanım. Ee, ama çocukken de yine dediğim gibi çok daha rahat, çok daha basit. Keşke hep böyle kalsa diyeceğim. O da çok saçma olacak. Çünkü e, bulileme kısmı geliyor. O yüzden iyi ki o evrimsel süreçte, yani yaşıtımız da olarak, evrimsel olarak gayet iyi şey yapmış. Yani buradan size şey demek istemiyorum. Konstruktivizm olarak bir bilincin de büyümesi ve genişlemesi, doyması anlamında bir felsefeye yolculuk yapmak istemiyorum efendim. Hiç gerek yok. Yani ben Fransız düşünür Piaget, Piaget artık nasıl telaffuz ediliyorsa, bak ikidir telaffuzlarımı hiç bilmiyorum. Durdurup kaydı telaffuza bakabilirim ama işte umurumda değil. Ya büyük ihtimal kayıttan sonra bakacağım. <laughs> Sizin doğru bilgi bilmenize hiç gerek yok. Ben bileyim yeterli. Ee, hani bu şekilde gitmek istemiyorum. Daha bildiğimiz yerlerden gidelim. Ne gerek var ki bu kadar çok e, daha yorumlamaya her şey. Bildiğimiz yerlerden gidiyoruz. on iki yaşlarımda tuttuğum bir günlüğüm var. Ve oradan bir anekdot e, okumak istiyorum size. Kesinlikle anekdot falan değil yani. Oradan bir yazı okuyacağım size. Hatta yazı bile değil çünkü e, ya bana zorla günlük tuttular. Tamam, ben sesli günlük, videolu günlük tutmayı seviyorum. Çünkü yazı yazmaktan nefret ediyorum. Çöp adamlarla hikayeler anlatmayı tercih ettim. Saftirik diye bir kitap vardı. Büyük ihtimalle ondan çok etkilendim. Ya da onu daha sonradan gördüm ve dedim ki oha benden çalmışlar. Çünkü çocukken çok fazla vardı bu tarz şeylerim. Yani voleyin e, ilk yaratıcısı benmişim gibi falan geziyordum etrafta. Alt tarafı yaptığım şey e, küp yapmayı öğrenmişim. İşte kartondan, mukavvadan. E, Ben dedim ki bunu ben yarattım. <laughs> Bu dedim holistik düzen içerisinde yaydığım bütün enerji artık işte e, o Pixar, e, o oradaki işte senariste veya yönetmene veya bir şey gidiyor bu düzenin içerisindeki ve bunu ben yarattım. Diyerek falan ortada geziyordum yani. <clears throat> O yüzden bu tarz çok fazla şeyim var ve bir, oradaki bir şimdi günlüğümden bir kısmına bakmak istiyorum. E, bu günlüğe sevgili günlük diye başlamayacağım. Onun yerine direkt konuya gireceğim. Ne bu? Ne bu? O ben çok daha farklıyım, sevgili günlük demiyorum. Ee, şey zaten sevgili günlüğü sadece Disney'de falan görmüşsün. Yani neden bunları yapıyorsun ki Eren? Hey, birazcık kendine gel. Mesela bugün Kutay ile kavga ettik. Dinden benden düşük almış. Ya abi ne kadar gereksiz şeylerden kavga ediyormuşum. Ee, neymiş soruları değil. Ha tamam, benden kopya çekmek istemiş. Ben de soruları <laughs> değiştirmişim. <laughs> Haklı bu arada. Neyse. E, cevaplarını değiştirmiştim soruların. Çok muhteşem bir zeka. Bunu hiç düşünmüyordum kendimden. Ve hocaya verdiğimde sil, hocaya işte Kutay doğru cevabı kağıdı vermiş. Benden önce bitirdinmiş diye. Ben de silip tekrar değiştirmişim. Ben seksen beş almışım. Kutay da altmış almış diye bana kızmış. E, Kutay çalışsaydın yani şu an neredesin hiçbir fikrim yok ama çalışsaydın aga, ben o kadar çalışmışım. Hiçbir işe yaramayan bir ders için çok fazla çalışmışım. Tabii ki de işe yarayabilir bu. Kişiden kişiye değişir. Ve okul fotoğrafı çekilmişiz. Wow. Ha, okulda çok şey yaşıyormuşum herhalde, emin değilim. Çünkü hatırlamıyorum okulumu. Ee, bir yandan sevindim, bir yandan üzüldüm. Çünkü e-okulda yeni fotoğraf koyacaktık. Gayet okey. E-okul kullanıyormuşum. Gayet iyi. Üzgün olmamın sebebi ise böyle çıkmış olmam diyerek dişlerimi sıkıp ağzımı kare formunda çizip gözlerimi ve kafamı komple bir yuvarlak olarak çizmişim. Yani şişman, dişlek ve sivilceli bir şey çizmeye çalışmışım. Çünkü arkadaşlarım güldürüyordu beni. Ha, beni güldürerek çekmeye çalışmışlar ve ben de böyle bir şey çıkmışım. Kendimi tutarken böyle olmuş. Ee, burada bir de serzenişim de var fotoğrafçıya. Neden bir daha çekmedin? Madem bu halimi gördün diyerek. Gayet mantıklı. Fotoğrafçı lütfen gel ve seninle teke teke çıkalım. Çünkü bitireceğim seni adamım. Sonra kardeşimi kandırmışım demişim. Sihirbazcılık oynuyorum demişim. Oo çok işte işte gerçek bir ergenin yazabileceği bir yazı. Tarih söylemeyeceğim. <laughs> Tarih geçen aymış değil mi böyle tarih? Bizim dükkanda iki tane taş gibi, bu, bu terimi nasıl öğrenip, yani çok Eren ayıp. İki tane taş gibi kız geldi. Benden birazcık kısalar. Okey. Ama bir görseniz <laughs> ama mı bir dakika. <laughs> Nasıl yani, ben tamam hatırladım. Ben o zaman kendimden çok daha büyüklere, uzun boylulara şey yapıyordum. Napolyon falan herhalde, emin değilim. Çok sonradan boyum uzadı çünkü benim. Uzun bir dönem bir elli altı boyunda falandım. Ee, Ve işte onları bir görseniz demişim, nokta koymuşum. Resim yeteneğimle çizeyim demişim. İki tane çöp adam çizmişim. Bir tanesinin saçları e, sol tarafından öne doğru uzuyor ve diğer tarafı arkaya atmış. Diğeri de komple topuz bir şekilde toplamış. Ve ama topuz yapan kıvırcık olarak çizmişim topuzu. Geri kalan vücutlar aynı, yani çöp adam, e, özel bir vücuda girmemişim. Normalde gözüken demişim, espri geliyor. Bir de benim gördüğüm diyerek taş çizmişim ki taşıdaki insanlar anlamaz diye ok çıkartıp taş yazıp taş yazdığım şeyi de kare içerisine almışım. Yani gittikçe daha ne yapabilirim? Hani zaten resim yeteneğin kötü. Zaten her şey berbat. Yazın da çok kötü. Daha ne yapabilirim diye anlatmaya çalışmışım ama pek de başarılı olmamışım. Evet, bu kadar kısaydı bu. Ee, attım fırlattım zaten günlüğü. Çok da gereksizmiş gerçekten. Neden böyle bir günlük tuttuysam. E, tabii nedenini açıkladım da yani neden buna inandıysam bunun beni geliştireceğine falan. Hiçbir fikrim yok. Ya orada çok daha basit aslında baktığın zaman. Yani birine sinirleniyorsun. Niye? Ama tamam da çok da ayıp yapmışım gerçekten Kutay'a da birazcık düşününce. Yani neden? E, zekice bir şey. Büyük ihtimalle kendimi kanıtlamak için, e, kendime kendimi kanıtlamak için. Hani şey olmuş büyük ihtimalle. Evet. Benden yüksek alması beni rahatsız edecek ama Kutay'ın da bunu öğrenmesi lazım. Ne yapabilirim deyip gerçekten bu tarz bir yol bulup şerefsizlik yapmışım. Sonra barışmışızdır büyük ihtimalle Kutay'la. Çünkü benden başka arkadaşı yoktu. Ki benim de zaten ondan başka arkadaşım yoktu. Büyük ihtimalle barışmışızdır. Ee, hiçbir problem de olmayacak. Onun da biri bana ne kadar şerefsizlik yapıyorsa ben de ona o seviyede şerefsizlik yaparım. Ve durumumuz eşitlenmiş olur. Ve baktım gayet de iyi gidiyor yani demişim, bırakmışım. E, çocukken her şey çok basit, her şey çok güzel, her şey çok kolay gibi görünse de aslında hiçbir o kadar da kolay değil. Çünkü acizlik boyutun çok daha yüksek. Yani çocukken bir şeylerin sana basit gelmesi, yani yemek için ağlamak basittir ama aciz olduğun için sadece bunu yapabilirsin. Büyüdükçe bu iş zorlaşır çünkü acizlik durumun daha çok azalır. Acizlik durumun çok daha azaldığında da neden bu işler çok daha zor diyerek kendini daha da aciz hissedersin. Bu da hayatın bir masalıdır aslında. O yüzden ne bir varmış ne de bir yokmuş. Patatesi bütün bir şekilde kızartsak daha verimli olmaz mı?